T R T bir ekranlarının sevilen dizisi Gönül Dağı her hafta cumartesi akşamları yeni bölümleriyle seyirci karşısına çıkıyordu. T R T bir yayın akışı içinde bu hafta Gönül Dağı dizisini göremeyen dizi severler, Gönül Dağı dizisi neden yok sorusunun cevabını araştırmaya başladı. Gönül Dağı dizisi yeni bölümü ne zaman yayınlayacak? Başrollerinde Berk Atan, Gülsüm Ali, Ecem Nur Özkaya ve Ferdi Sancar'ın yer aldığı Gönül Dağı dizisi yirmi yedi Mart Cumartesi T R T bir yayın akışı listesinde yer almadı. Dizinin takipçileri Gönül Dağı dizisi bitti mi, neden yayınlanmıyor sorusunu gündeme getirdi. Peki Gönül Dağı dizisi neden yok? Gönül Dağı dizisi yeni bölümü ne zaman yayınlayacak? Bu hafta yirmi ikinci bölümü ile ekrana gelmesi beklenen Gönül Dağı dizisi bu akşam yayınlanmayacak. Bu hafta Norveç-Türkiye futbol maçı ve Berat Kandili özel yayınlarının T R T bir'de yayınlanması nedeniyle Gönül Dağı dizisi önümüzdeki hafta yayınlanacak. Ortaya atılan bir başka iddia ise şu şekilde. Gönül Dağı dizisinin setinde koronavirüs vakalarının arttığı söylenmekte. Bu yüzden vakaların seyrine göre ileriki tarihte dizinin yeni bölümlerinin tekrar çekilip çekilmeyeceği gündeme getirilecek ve bunun sonucunda bir haber yayınlanacaktır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.